Almanya merkezli Deutsche Bank, dünyadaki son ekonomik ve jeopolitik gelişmelerin etkisiyle 2025 ve 2026 yılları için ortalama altın fiyatı tahminlerini güncelledi. Banka, 2025 yılı için ortalama altın fiyatı tahminlerini ons başına 3139, 2026 yılı içinse 3700 dolara yükseltti. Bankanın 2025 yılın için daha önceki tahmini ons başına 2725 dolar ve 2026 için 2900 dolardı. Deutsche Bank, konuyla ilgili açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Bu haftaki düzeltmeye rağmen altın için boğa vakasının güçlü kaldığı sonucuna varıyoruz ve yıl sonu 2025 4. çeyrek tahminimizi ons başına 3350 dolara yükseltiyoruz. Deutsche Bank'ta merkez bankaların altın talebinin 2022'den bu yana altın piyasasının %10'dan %24'e çıktığını, hazine tahvillerine olan talebin ise net ihraçların yalnızca %7 ila %10'unu oluşturduğunu söyledi. Merkez bankaları bu yıl ve önümüzdeki yıl altın almaya devam edebilir. Ancak HSBC, alımların 2022-24 zirve seviyelerinin altına düşebileceğini, fiyatların ons başına 3000 doların üzerine çıkması halinde azalabileceğini ve yaklaşık 2800 doların altına düşmesi halinde artabileceğini belirtti. HSBC de geçtiğimiz hafta altın fiyatı için tahminlerini yukarı yönlü revize etmişti. Banka, 2025 için ortalama ons altın fiyatını 3015 dolara, 2026 içinse 2915 dolara yükseltmişti. Kuyumculuk sektörü son günlerde sahte altın krizinin etkisi altında. Gelişen teknolojiyle birlikte kalpazanlar, gerçeğinden ayırt edilmesi zor sahte altınlar üretmeye başladı. Özellikle ayarı düşük altın dolandırıcılığında ciddi bir artış yaşanıyor. Altın fiyatlarının son 3 haftanın en düşük seviyelerine gerilediği bu dönemde, uzmanlar vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyarıyor. Sahte altın vakalarının artması hem sektörde hem de tüketicilerde endişeye yol açtı. Adana'da kuyumculuk sektöründe sahte altın endişesi büyüyor. Kentteki bir kuyumcuya, ünlü bir firmanın markası taklit edilerek 31 adet sahte 1 gram altın satıldığı ortaya çıktı. Konuyla ilgili açıklama yapan Adana Kuyumcular Odası Başkanı Oğuz Başman, sahtekarlığın birçok sektörde görüldüğünü ancak altının yüksek kazanç sağlaması nedeniyle dolandırıcıların bu alana yöneldiğini ifade etti. Başman, sahte bilezik ve altınların piyasaya sürülmesinin hem tüketicileri hem de kuyumcuları mağdur ettiğini vurguladı. Vatandaşlara dikkatli olmaları çağrısında bulunan başkan, altın alımlarında güvenilir ve tanınmış kuyumcuların tercih edilmesi gerektiğini söyledi. Altın piyasasında sahtecilik vakalarının artması, esnafı yeni yöntemler geliştirmeye yönlendirdi. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan kuyumcu Başman, sahte altını tespit etmenin artık eskisi kadar kolay olmadığını belirtti. Başman, esnaf arasında kurulan WhatsApp grubu aracılığıyla sahte altın konusunda sürekli uyarılar yapıldığını ifade ederek, grupta sahte veya düşük ayarlı altınlarla ilgili bilgileri paylaşıyoruz. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte sahte altınları anlamak daha karmaşık hale geldi. Eskiden mihenk taşı ya da ayar suyuyla tespit yapabiliyorduk. Ancak artık bu yöntemler yeterli olmuyor. Altını keserek iç yapısına bakmak zorunda kalıyoruz.
Dedi. Altın sektöründe sahtecilik ve taklit ürünlere karşı önemli bir uyarı geldi. Uzmanlar, özellikle paketli şekilde gelen altınların mutlaka açılarak kontrol edilmesi gerektiğini vurguluyor. Konuyla ilgili açıklama yapan uzman isimlerden Başman, büyük firmaların sahteciliği önlemek için her yıl milyonlarca lira yatırım yaptığını ifade etti. Başman, 1, 5, 10 ve 50 gramlık bar altınların hepsinde seri numarası bulunduğunu belirterek, bu numaraların internet üzerinden kontrol edilebildiğini hatırlattı. Kuyumculara seslenen Başman, altınların paketi açılmadan sahte olup olmadığını anlamak mümkün değil. Kuyumcu arkadaşlar mutlaka paketi açıp altını kontrol etsinler dedi. Haftaya değer kaybıyla başlayan gram altın, serbest piyasada 3820 Türk Lirası seviyelerinde işlem görüyor. Cumartesi gününe kıyasla 106 TL'lik bir düşüş yaşayan gram altın, yatırımcının satmalı mıyım, almalı mıyım sorusunu gündeme getirdi. İslam Memiş, altın fiyatlarındaki bu hareketliliğin geçici bir düzeltme süreci olduğunu belirterek, altın uzun vadede güvenli limandır. Ancak kısa vadede bir düzeltme ihtiyacı var diyerek yatırımcıları panik yapmamaları konusunda uyardı. Altın fiyatlarındaki düşüşte küresel piyasalardaki dalgalanmanın etkili olduğunu ifade eden Memiş, geçtiğimiz hafta altına gümüş ciddi yükseliş yaşandı. Şu anda altın biraz daha negatif ayrıştı. Küresel borsalarda yaşanan sert satışlar da yatırımcıların altın satarak borsaya yönelmesine neden oluyor dedi. Bu gelişmeler gram altında 3750 Türk Lirası ve hatta 3650 Türk Lirası seviyelerinin görülebileceğine işaret ediyor. Altın alımı için uygun zaman ne zaman sorusuna cevap veren İslam Memiş, kısa vadeli düşüşlerin bir alım fırsatı olarak değerlendirilebileceğini söyledi. Özellikle düğün yapacaklar, altın borcu olanlar ve yatırım için fırsat kollayanlar için bu seviyeler kaçırılmaması gereken birer fırsat olabilir. Uzun vadeli değerlendirmelere göre ise yılın ikinci yarısında altın fiyatlarında toparlanma bekleniyor. Memiş, jeopolitik gerilimler, ticaret savaşları ve küresel ekonomik belirsizlikler altının yeniden güvenli liman olma rolünü pekiştirecek diyerek özellikle 2025 yaz sonrasında yukarı yönlü bir trend öngördüğünü belirtti. Çarşamba günü Başkan Donald Trump'ın attığı adımlar piyasada 10 yıllardır görülmemiş bir kargaşa ortamı yarattı. Belirsizlik son haftalarda ve aylarda zaten hissedilir düzeydeydi. Ancak Trump'ın tarifelerinin daha sınırlı ve hedefli olacağı yönünde bir beklenti hakimdi. Ancak bunun yerine Başkan, Amerika Birleşik Devletleri'nin şimdiye kadar gördüğü en kapsamlı ithalat tarifelerinden bazılarını uygulamaya koydu. Trump, devasa bir ilan panosu eşliğinde küresel ticareti alt üst etti. Bir piyasa analistinin ifadesiyle bu durum ekonomik belirsizliği kesin bir ekonomik felaketle yer değiştirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin uygulamaya koyduğu tarifeler ve bunların tetiklediği büyüyen ticaret savaşı, Covid-19 salgını nedeniyle dünya genelinde yaşanan kapanmalardan bu yana en büyük küresel tedarik zinciri aksamasına yol açtı. Yatırımcıların daha yavaş bir ekonomik aktivite ve yükselen enflasyon karşısında pozisyonlarını yeniden değerlendirmek zorunda kalmasıyla aşırı kaldıraçlanmış hisse senedi piyasaları ciddi bir darbe aldı. S&P 500 endeksi haftayı %9'luk bir düşüşle kapattı ki bu, Mayıs 2020'den bu yana kaydedilen en büyük haftalık kayıp oldu. Ancak tüm bu olumsuzlukların ortasında altın yine de beklentileri karşılamayı başardı. Haftayı düşüşle tamamlamasına ve 5 haftalık yükseliş serisini sonlandırmasına rağmen hisse senedi piyasalarına kıyasla çok daha iyi bir performans sergiledi ve sadece %2,5 değer kaybetti. Spot altın, ons başına 3000 doların üzerinde destek bulmaya devam ediyor. Ancak analistler yatırımcıları daha fazla düşüş yaşanabileceği konusunda uyarıyor ve potansiyel olarak ons başına 2800 dolara kadar olan destek seviyesini test edebileceğini belirtiyorlar. Analistler, yatırımcıların şu anda düşen bir bıçağı yakalamaya çalışmasının önerilmediğini belirtirken, altındaki bu satış dalgasının nihayetinde piyasaya yeni yatırımcıları çekebileceğini ifade ediyorlar. Bu yeni ticaret düzeninde altını 3000 dolar seviyesine taşıyan faktörler daha da güçlendi. Bazı analistler, Trump'ın tarifelerinin Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenilir bir ticaret ortağı olmaktan çıktığını gösterdiğini dile getiriyorlar. Çarşamba günkü duyurudan önce bile büyük bankaların analistleri yatırımcıları, ülkeler yeni ticaret ortakları ararken, önce Amerika politikalarının hızla yalnız Amerika'ya dönüşebileceği konusunda uyarıyordu. Küresel ticaret savaşının tırmanması durumunda, merkez bankaları da Amerika Birleşik Devletleri dolarından uzaklaşmak için çok daha hızlı adımlar atabilir. Değerli bir metal olarak altın, bu durumdan en büyük faydayı sağlamaya devam ediyor. Altın bu ortamda muhtemelen iyi bir performans sergilemeye devam edecek olsa da, tüm değerli metallerin aynı olmadığını unutmamak önemlidir. Gümüş, parasal bir metal olarak kabul edilmesine rağmen, küresel talebinin yarısından fazlası endüstriyel uygulamalardan kaynaklanmaktadır. Küresel kaldıraç azaltma, gümüşü önemli ölçüde olumsuz etkiledi ve fiyatlar ons başına 30 doların altına düştükten sonra haftayı yaklaşık %14'lük bir düşüşle tamamladı. Altın er gümüş rasyosu 100 puanın üzerine çıktı ve şu anda Haziran 2020'den bu yana en yüksek seviyesinde bulunuyor. Birçok analist, küresel ekonominin elektrifikasyona doğru yönelmesi nedeniyle gümüş konusunda iyimserliğini koruyordu. Ancak bu metalin durgunluğa karşı dayanıklı olmadığı açıkça görülüyor. Küresel ticaretteki aksamalar nedeniyle yavaşlayan ekonomik büyüme, bakır ve gümüş dahil olmak üzere tüm endüstriyel metallere olan talebi azaltacaktır. Ancak bu hayal kırıklığı yaratan performansa rağmen analistler henüz gümüşten vazgeçmeye hazır değiller. Küresel ticaretle ilgili endişeler azalmaya başladığında bu metalin sonunda altına yetişmesi bekleniyor. Küresel piyasalarda düşüşler hız kesmiyor. Küresel piyasalarda başlayan sert satışlar yatırımcıları bir kez daha tedirgin etti. İslam Memiş'e göre orta ve uzun vadeli yatırımcılar için alım fırsatı geldi. Altın fiyatlarındaki düzeltmeler de yatırımcıların dikkatini çekmeye devam ediyor. Fırsat kollayan uzun vadeli yatırımcılar için ise cazip ortam uyarısı geldi. Sürpriz mi, fırsat mı? TGRT Haber TV'ye konuşan İslam Memiş'in açıklamaları şöyle. Uyarılarımı yapmıştım.
Bu düşüş benim için sürpriz değil. Küresel piyasalarda başlayan sert satışlar, yatırımcıları bir kez daha tedirgin etti. Bu düşüş, beklenen bir gelişmeydi. Trump'ın belgelerinin sızması, ticaret savaşlarının kızışması ve jeopolitik tansiyon, piyasaları adeta alt üst etti. Aralık ayında başlayan yükseliş sürecinin ardından, kusursuz fırtına uyarıları yeniden gündemde. Küresel borsalardaki bu geri çekilmeler, bazılarına göre manipülatif ve planlı. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Asya ve Türkiye borsalarında görülen sert düşüşler, yatırımcıyı tedirgin ederken fırsat kollayan uzun vadeli yatırımcılar içinse cazip ortam geldi.